TÜBİTAK dört bin altı Bilim Fuarı'nda projelerimize başlıyoruz. Arkadaşlarımız projelerini yaptılar. Verimli tarım için doğal mineraller ve deniz suyu projesi. İkinci projemiz zeolit taşının süzücü ve temizleyici etkisinin buğday bitkisinin gelişimine etkisi. Üçüncü projemiz İngilizcenin ana dilimizi doğru kullanmaya etkisi. Dördüncü projemiz bir sosyal sorumluluk projesi. Aç mı tok mu, işte bütün mesele bu. Sıradaki projemiz Değerli Değerler. Sıradaki projemiz Mavi Işık Uykuya Kış Kış. Sıradaki projemiz Bilgisayar Oyunu Başarıyı Oyar mı? Sıradaki projemiz Makro alglerin kullanım alanları. Sıradaki projemizin adı Afet Geliyorum Demez. Sıradaki projemiz Göçün Etkileri. Sıradaki projemiz Mikroplastik Makro Zarar. Şimdiki projemiz Sağlıklı Beslen, Sağlıkla Beslen. Sıradaki projemiz Dönüştür, Dengele. Sıradaki projemiz El Cezeri ile Buluşmak.
Diğer projemiz gücünü doğadan alan akıllı ev.
Ee, öncelikle dünyamız büyük bir iklim kriziyle karşı karşıya. Kutuplardan eriyen buzullar e, dünyamız ve şehirlerimiz için çok büyük bir tehlike oluşturuyor. E, ve biz de buna farkındalık yaratma amacıyla arkadaşlarımla beraber gücünü doğadan alan akıllı ev projesini geliştirdik.
İkinci projemiz Charger Body.
Doruk Özdemir ben, Teoman ve Timur. Biz bir grup olarak neredeyse her gün insanların karşılaştığı bir problem olan şarjların bitmesine bir çözüm bulduk. İnsanların yürürken doğal ellerinin solunumunu elektriğe çeviren, yani kinetik enerjiyi bizim kullanabileceğimiz cereyan enerjisine çeviren bir alet tasarladık. Makaraya bir dinamo bağladık. Makaranın içindeki sistem dönünce de elektrik üretiyor. Powerbank'imizi aktarıyor, powerbank'ten de telefona.
Teşekkür ediyoruz. Sıradaki projemiz deprem ikaz lambası.
Ee, projemiz depremi algıladığı zaman şu şekilde bir uyarı sağlıyor. Tuşa bastığımızda da bu uyarı kapanıyor. Kapatamadım ama kapat kapanıyor.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sıradaki projemiz arttırılmış gerçeklikle tarih dile geliyor.
Evet hocam, uygulamamızda üç tane düğme var. İlk düğme tarihi yerleri tanıtıyor. Tarihi yerleri üç boyutlu model ve ses tanıtımı olarak gösteriyor.
Galata Kulesi dünyanın en eski kulelerinden biri olup, Bizans İmparatoru Anastasius tarafından beş yüz yirmi Ayasofya veya resmi ismiyle Ayasofya-i Kebir Cami-i Şerifi, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Boğaz Köprüsü inşası Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılan cami.
Böyle tarihi yerleri tanıtıyor. Aynı zamanda dikey modda da telefonda bakabiliyoruz. Dikey olarak. Bir de okulumuzu tanıttığımız videolar var. Bunları da bölümleri olmak üzere elektrik elektronik bölümü, bilişim bölümü ve denizcilik bölümü olmak üzere üç farklı bölüm olarak tanıtım videolarını ekledik. Okulumuzun tanıtımı aynı zamanda arka planda müzikler oluyor. Böyle bölümlerimizde tanıtıcı videoları ekledik. Mesela bilişim bölümü, bilişim sınıflarımızı tanıtıyor.
Yani arttırılmış gerçeklikle hem tarihi e, konutlarımızı, alanlarımızı, mimari yapılarımızı hem de okulumuzun çeşitli bölümlerini üç boyutlu olarak bize gösteriyor, değil mi?
Evet, üç boyutlu olarak, video şeklinde olarak. Mesela drone görüntüsüyle okulumuzun dışını gösteriyoruz. Aynı şekilde okulumuzun içinde de üst katlarımızın, öğrencilerin bulunduğu alanları ekledik.
Sıradaki projemiz Güne Bakan Panjur.
Kısa olarak e, buradaki amacımız güneşin açmasıyla birlikte panjurun kendisini açması, güneşin kapanmasıyla da panjurun kendisini kapaması.
Şöyle yaptığımızda ışık kesildiğinde sensör tarafından e, panjur kendisini kapıyor. Işık kendine geldiğinde panjur durup kendisini geri kapatıyor. Şu an e, buradan almasa da elektriğini buradan alacak ve güneş enerjisiyle kendisi enerji tasarrufunu yapacak.
Projemiz Engel Olma, Çare Ol projesi.
Projemizde bir vericimiz var, bir de alıcımız var ve ışığa sinyal göndererek ışığın yeşile dönmesini sağlıyor ve görme engelliler için kolaylık sağlıyor.
Teşekkür ediyoruz.